There's where the ball came from, Hodge.
Roberto Carlos looking for the bend. Oh my word!
İbrahimovic kan göra.
Vurdu ve gol!
BlackSpor'dan herkese merhabalar. İddaalıYorum programına hoş geldiniz. Bugün sizlere 27 Eylül Çarşamba günü oynanacak maç programından seçtiğim karşılaşmaları yorumlayacağım. Milan derbi hezimeti sonrası oynadığı iki maçla normale dönmeye başladı. Şampiyonlar Ligi'nde Newcastle'yi ellerinden kaçırdılar, ligde kazandılar. Ev sahibi ise ligin en alt sıralarında yer alıyor ve skor bulma konusunda sıkıntıları var. Milan kazanır. PSV, Şampiyonlar Ligi'nde Arsenal karşısında dağıldıktan sonra lige dönüşte Almere önünde farklı kazandı. GoAhead Eagles ise evinde oynadığı 3 maçta da zayıf rakiplerini mağlup etmişti. Deplasmanda ise Alkmaar'a farklı kaybedip Zwolle'nin elinden zor kurtuldular. Burada da direnç gösterebileceklerini sanmıyorum. PSV yine bol gollü bir galibiyet alır. AthBilbao, bu sezonun dikkat çeken takımlarından birisi. Cadiz karşısında aldıkları net galibiyetten sonra Alaves deplasmanını da kayıpsız geçerek, bu sezon ilk 4 mücadelesi verecek takımlardan biri olabileceklerini gösterdiler. Getafe ise son haftalarda savunma disiplinini kaybetmiş durumda. Real Sociedad karşısında da kolay gol yediler ve sahadan puansız ayrıldılar. Formda Athletic Bilbao karşısında da işleri zor. RealMadrid sahaya derbinin özrü için çıkıyor. Ancelotti, genç bir kadro kurguladığı için de rotasyonu abartmasına gerek yok. Diğer yandan LasPalmas takım oyun konusunda sıkıntılarını çözmüş ama bitiricilik problemini had safhada yaşayan bir ekip. Bunun sebebi kalite eksikliği olduğu için bu maçta da yine gidip gidip boş dönebilirler. Ev sahibinde Vinicius Junior'un süre alması bekleniyor. Real 3 gol bulur.
There's where the ball came from, Hodge.
BlackSpor olarak sizlere bu maçların değerlendirmesini sundum. İddaalı yorum olarak tahminlerimize devam edeceğiz. Kanalımıza abone olup bildirimlerimi açarak tüm videolardan haberdar olabilirsiniz. Herkese bol şans diliyoruz.